Arkadaşlar kaç aydır video çekmedim. Hep Reels videosu izledim ama bugün video çekeceğim. TÜRKİYE-İSVİÇRE karşılaşması var. Bakalım kim kazanacak. Coman almak istiyorum. Param yetmiyor arkadaşlar. Yeni futbolcular aldım. Mendy, Giroud'u aldım, sattım. Bir futbolcu daha aldım, sattım. Zinchenko orada biraz şeydi arkadaşlar. Zayıf kalıyordu. Şimdi maça başlayalım. Formamızı giyelim. Türkiye'yi temsil edeceğim. Bakalım kazanacak mıyız? Hadi Türkiye. Ve maç başlasın. TÜRKİYE-İSVİÇRE karşılaşması başlıyor arkadaşlar. Güzel bir maç olsun. İyi oynayanın kazandığı bir maç olmasını diliyorum.
This International Cup, it's this team against the nations of the world.
İnternetimizi kapatalım.
Are they up to the challenge? They're going attacking with a 4-3-3 formation.
Kapattık arkadaşlar.
And the away team have gone with this lineup.
Oo, Embolo, Shaqiri, Xhaka, Şah Rodriguez. Güzel futbolcuları var. Ve maç başladı.
And we're off. This should be an entertaining game.
TÜRKİYE-İSVİÇRE karşılaşması başladı arkadaşlar. Topu aldık. Sterling, Alexander Arnold, Mendy, Sergio Ramos.
Now it's Pogba.
Oo, Shaqiri araya girdi, aldı ve gidiyor.
Now it's Shaqiri.
Oo, Shaqiri iyiymiş.
Goalkeeper's ball. Well taken.
Bende de vardı eskiden ama sattım onu. Lionel Messi, Lionel Messi, Lionel Messi, ondan Sterling'e, ondan da Cristiano Ronaldo.
It's Messi with the ball. He's headed the ball forward.
Ronaldo'dan çok güzel bir hareket.
Well, he's shown his skill. It's Ronaldo!
Cristiano Ronaldo. Arkadaşlar ışık hızını biraz açalım. Yaptık. Böyle daha güzel net gösteriyor. Güzel geldi. Haaland.
And their first shot of the day is off target.
Alexander Arnold. Taç arkadaşlar. Joe.
The striker picks it up.
Embolo. Embolo'yu seviyorum. Haaland.
Finds his teammate.
Haaland'dan da Lionel Messi, ondan da Ronaldo, çok güzel bir paslaşma. Ondan da yine Haaland'a. Haaland.
Just needed a bit composure to get that shot on target.
Arkadaşlar kaçırdık golü. Sommer. Pogba'dan da Lionel Messi. Lionel Messi Rodriguez'ten ama alamadı.
He did well to win the ball back.
Antoine Griezmann girdi araya, aldı topu. Lionel Messi'ye verdi.
It's Messi with the ball.
Lionel Messi'den de çok iyi bir hareket.
Unbelievable skill.
Geçti. Geçti rakibini. İkinci rakibini de geçmek üzere. Ama geçemedi ve şimdi geçti. Lionel Messi. Lionel Messi ortasını da yaptı. Haaland'a geldi ve Haaland ve arkadaşlar direklere değdi.
Gets the header in. What an effort. Off the post.
Direklere değdi.
They needed to get that one away, and they have.
Direklere değdi. Saka.
Ah, quality defending though.
Ronaldo, Ronaldo ve gol.
Ronaldo, what a goal. Fantastic stuff.
Arkadaşlar kafa vurdu.
Well, as you can see, he was a long way out there, but he connected sweetly to put the ball in the back of the net.
İki direğe de değdi. Bakın arkadaşlar. Güzel bir gol oldu. İki direğe de değdi. Göstermedi. Griezmann'dan da Ronaldo'ya. Ronaldo da çok sert tam 90'la attı. Güzel bir gol attı. Bir de bu açıdan bakalım. Gerçekten güzel bir gol. Böyle vuruş bakımından.
Shaqiri. Mendy. Arkadaşlar Ramazan ayındayız. Herkesin orucu kabul olsun inşallah. Mendy koştu. Mbobi. Sergio Ramos girdi. Çok güzel.
Really well played.
Lionel Messi'den Ronaldo'ya çok güzel bir pas.
Striker's ball.
Cristiano Ronaldo. Ronaldo gitti. Verdi Haaland'a olmadı. Ve yine top aldı. Cristiano Ronaldo. Arkadaşlar top geçmiyor ya.
And that will be the goalkeeper's ball then.
Atıyoruz ya savunmaya değiyor ya da başka bir şey. Ve ilk yarı bitti.
It's half-time and a chance
İlk yarı bitti arkadaşlar.
for the managers to have their say. It's time for the second half of this league match.
İkinci yarı. Pogba, Ronaldo, Mendy, Sterling, Cristiano Ronaldo.
And it's Ronaldo.
Ronaldo gitti. Ronaldo son çizgiye indi. Ortasını yaptı. Haaland'a geldi ve Haaland yine direkt.
Off the woodwork. Oh, he's put it into his own net.
Ama dönen topta kaleciye değerek gol oldu.
Oh, what a shame. He'll hate seeing a replay of this one.
Sommer'in hatası yok ya arkadaşlar.
What on earth was he doing?
Haaland öyle bir kafa vurdu ki.
The score 2-0.
Shaqiri,
The next goal will prove to be decisive.
Mendy, Stefan şöyle araya. Zübeyir. Arnold gir oraya.
Rodriguez.
Oo, Rodriguez topu aldı. Zakaria arkadaşlar. Zakaria attı topu arkadaşlar.
Passed out wide then.
Rodriguez. Oo, adamlar nasıl saldırıyor? Bir oradan bir buradan. Varane girdi araya.
And he's back in possession. That's a terrible tackle.
Sterling pas vermiyor.
Can they make it count?
Dakika 63.
Ter Stegen, what a save.
Oo, kenara kaleci.
He's read that one absolutely perfectly.
Mendes sende.
Nice play.
Sterling çok güzel. Ronaldo. Ronaldo'dan da Messi'ye. Çok hızlı bir top. Yetişir mi? Yetişir bence. Çok güzel. Haaland'a geldi. Ve Haaland.
Tries the header. Good save.
Kaleci. Sommer arkadaşlar. Sommer tuttu. Biraz ses var. Televizyondan geliyor. Kusura bakmayın.
Good distribution.
Ronaldo. Ondan da Lionel Messi'ye çok veriyor.
And this really takes the pressure off the defence.
Ve arkadaşlar oyuncu koyalım. Mbappe gir, Neymar gir, Muhammed Salah gir. Yok ya tamam. Mbappe'yi ilk 11'de oynatayım mı oynatmayayım mı? Oradan kararsın. Ama bilmiyorum arkadaşlar. Herkes diyor ki Mbappe'yi ilk 11'de oynat.
To Xhaka.
Ne, yorumlarda hep öyle görüyorum.
Nice work there.
Muhammed Salah iki topu da aldı ya, helal olsun.
That's nicely played.
Mbappe. Oradan da Neymar'a çok güzel bir pas. Neymar. Neymar koştu, son çizgiye indi. Neymar. Neymar ortasını da yaptı. Muhammed Salah geldi. Muhammed Salah ve gol.
A truly brilliant goal.
Bir kafa golü daha.
Well, if you put those shots into the top corners, any goalkeeper will struggle to get there.
Muhammed Salah. 3-0.
We won't get bored of seeing this one again.
İsviçre karşısında 3-0 öndeyiz. Kart ekleyeyim ben biraz arkadaşlar.
Evet, çok güzel. Muhammed Salah. Muhammed Salah. Ondan da Mbappe.
We're entering injury time.
Mbappe. Topu al. Mbappe. Neymar. Sen al, tamam, güzel. Mbappe.
That's the final whistle.
Ve bitmiş arkadaşlar karşılaşma.
Great display of attacking football today.
İnternetimizi açalım. Arkadaşlar inşallah videoyu beğenmişsinizdir. 3-0 kazandık karşılaşmayı. Arkadaşlar abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. İnşallah beğenirsiniz videolarımı.